Evet başkanım, kendinize ait özel internet sitenizde Erdek'te belediye başkanlığını kazandığınız zaman bin gence iş ve istihdam yaratacağınızı söylüyorsunuz. Bunu bize bir açar mısınız?
Şimdi tabii özellikle bizim gibi sanayinin gelişmediği, e, istihdam yaratma noktasına sıkıntı olan ilçelerde e, belediyelere çok önemli işler düşüyor. E, Erdek'in coğrafyası gereği elinde bulunan ekonomik değerlere katma değer katarak hem belediyenin yeni yasanın, yani bütün şehir yasasının getirdiği avantajlarla beraber sınırlarının yaklaşık üç kat genişlemesi, bütün mülki sınırlara ulaşması Erdek Belediyesi'nin hizmet alanının. Dolayısıyla yirmi bin nüfustan otuz altı bin kişiye hizmet etme durumunda yaklaşık yüzde seksen oranında bir nüfus artışı var hizmet interlandı açısından baktığınız zaman. Dolayısıyla bugünkü kadrolanmasıyla, Erdek Belediyesi'nin bugünkü kadro yapısıyla bu alana hizmet getirmesi mümkün değil. Bir kere Erdek Belediyesi'nin bu interlandta iyi hizmet edebilmesi için yeni personel alımı olacak. Açık, açık bir şekilde bu görünüyor.
Evet.
Bunun yanında son dört yılda belediye kendi personelini diğer devlet dairelerine dağıtarak taşeronlaşmaya gitti. üç trilyona Erdek Belediyesi'nin yapmış olduğu temizlik işlerini bugün yedi trilyona özel sektöre yaptırılıyor, yaptırıyor. Biz ne diyoruz? Bizim hedefimiz taşeronlaşmayı kaldıracağız. Belediyenin kendi bünyesinde özellikle hizmet, birebir hizmet ettiği noktada e, kendi personeliyle yapması gerektiğine inanıyoruz. Bu zaten C H P'nin de Türkiye genelinde taşeronlaşmaya karşı bir politikası var. Dolayısıyla ben doksan dokuzda da belediye başkanı olduğumda Erdek Belediyesi'ne yaklaşık üç yüz tane personel aldım.
Evet.
Bu bir popülizm değil. Bu hizmeti daha iyi yapabilmek için e, belediyelerin yapılanması gerekir. Evet, ekonomik işlerden belediyeler çekilsin. Buna karşı değilim ama hizmeti belediyeden daha iyi yapan, kamu kurumundan daha iyi yapacak. Çünkü bir kar amacı olmadığı için hizmeti kamu kurumlarının yapmasından yanayım. Dolayısıyla temizlik işleri gibi vesaire gibi bütün bu hizmetlerle ilgili Erdek'te şimdiki yeni yasanın getirdiği hizmet interlandında bir kere personel alımına ihtiyacı var. Bunun yanında ilçe belediyeleri artık yeni yasayla birlikte altyapıya değil daha çok halkın mutlu olacağı, halkın elle tutup gözle görebileceği hizmetlere yönelecek. Yani işte ekonomik alanlara, sektörlere yatırım yapabilir, sosyal kültürel alanlar, işte kültür merkezi yapar, e, düğün salonu yapar vesaire gibi birçok alanda hizmet edecek. Biz de turizm sektörü ve tarım sektörüyle ilgili ciddi projeler sunuyoruz. Şimdi bu önümüzdeki dönem için. Bunların hayata geçmesiyle birlikte bun, bu sektöre yaptığımız yatırımları kim çalıştıracak. Belediyenin çalıştırdıklarında kim çalışacak? Yine belediyenin çalıştırdıklarında personel istihdam edilecek. Belki belediye işletmesi olacak, belki özel sektöre ihale edilecek.
Evet.
Dolayısıyla bu projelerin hayata geçmesiyle beraber minimum bin kişiye iki üç yıl içerisinde veya ilk beş yıllık içerisinde hemen ekmek bulunacağını biliyorum. Çünkü Erdek'te en büyük problem işsizlik.
Evet.
Kent merkezinde işsizlik on nokta altı, Türkiye ortalamasının üstünde Erdek ilçe merkezinde. Köylerde beş nokta dört. beş nokta dört köylerde neden biliyor musunuz? Herkes tarım işçisi olarak görülüyor.
Kendi işini yapıyor.
Herkes tarım aslında kendi işinde çalışıyor yine yani.
Evet.
Dolayısıyla bizim Türkiye ortalamasına yakın bir işsizlik oranımız var. Yani yaklaşık sekiz nokta altı. E bu artan nüfusla beraber Erdek'e yarın öbür gün işte doğalgazın gelmesiyle vesaireyle ulaşacak nüfusla beraber Erdek'in gerçekten e, ekonomik alanlara yatırım yapması şart. Neden bunları belediye yapar? Arkadaş yani özel sektör niye yapmıyor? E, özel sektör Erdek'te maalesef ciddi yatırım yapmaktan imtina ediyor. Turizmde seksenden sonra güneyin keşfiyle oluşmuş bir moral bozukluğu var. Bu moral motivasyonu hayata geçirebilecek maalesef sektörde Erdek'te bu işle uğraşan insanlarda e, kaynak da olmadığı için, yatırım yapacak güç de olmadığı için belediye bu gücü, bu yatırımı belli bir dönem için yapmak zorunda. Ben buna böyle, buna inanıyorum yani. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş döneminde Sümerbank gibi devlet müteşebbisin elinde kaynak olmadığı için devlet bu yatırımları yapmak zorunda kaldıysa, aynı şekilde Erdek'te de bugün moral motivasyon bozuk olduğu için, sektörde ciddi manada turizme, tarıma yatırım yapacak güç de olmadığı için bence en önemli lokomotif olarak belediyenin bu sektörlere yatırım yapıp tekrardan o sektörleri ayağa kaldırması doğru olarak düşünüyorum. Bu noktada onun için de seçilirsek yapacağımız ilk iş tarım ve turizm sektörüne gerçekten ciddi yatırımlar yapmak, desteklemek. Zaten yeni yasa özellikle tarım ve hayvancılıkla ilgili yerel yönetimlere çok ciddi yatırım yapma yetkisini verdi.
Evet.
Ee, ikinci madde, yani görevlerini tanımlayan maddede tarım ve hayvancılıkla ilgili her türlü yatırımı yapar diyor. İsterse tarıma destek verecek, isterse sulama altyapısı götürecek, isterse baraj yapacak, isterse gölet yapabilecek, isterse araziye kadar her türlü altyapı hizmetini, yolunu vesairesini yapabilecek yetkiyi verdi belediyelere. Şimdi daha önceden böyle bir bütçeye böyle bir kaynak bile koyamıyordu belediyeler. Bunları ancak e, belediye başkanının oluruyla, emriyle şuraya buraya harcanıyormuş gibi yapıyordu. Şimdi artık resmen bunlara yatırım yapabilir duruma gelecek. Dolayısıyla Özellikle Balıkesir, Türkiye'nin Hollanda'sı. Et, beyaz et, kırmızı et, yumurta, süt, balık, bütün sektörlerde çok Türkiye'nin bir numarası.
Evet.
Dolayısıyla bu sektörlere yerel yönetimlerin yap-, yatırım yapabiliyor olması bile çok önemli. E, önümüzdeki dönemde bu projeleri hayata geçirebilecek, e, efendim işte borçlu belediye nasıl geçecek? Şimdi yeni yasayla beraber bugün Erdek'in, Erdek Belediyesi'nin on dokuz trilyon olan gelirleri bizim hesabımıza göre kırk ile kırk beş trilyon arasında gerçekleşecek önümüzdeki yıl. iki bin on dört bütçesi Erdek Belediyesi'nin kırk ile kırk beş trilyona ulaşacak. Bugün, yani eski yasayla bugün on dokuz trilyonun on beş trilyonluk gider kısmı temizlik işleri, kanalizasyon, su, itfaiye, zabıta gibi günlük hizmetleri, gelir getirmeyen hizmetleri, halka birebir yaptığın hizmetlerin gideridir. on beş, on beş trilyonu, yani bütçenin yaklaşık yüzde yetmişi, yüzde sekseni. Bu gider de artık bundan sonra büyükşehir tarafından ödenecek.
Büyükşehir'e geçecek.
Dolayısıyla beledi-, ilçe belediyelerinin, sadece Erdek'in değil, bütün ilçelerdeki belediyelerin en önemli giderini oluşturan altyapı ve f-, yapılması zorunlu olan hizmetler artık büyükşehir tarafından kar-, karşılanacak. E, o parada gider olmadığı sürece yeni kaynaklarla beraber kırk beş trilyona ulaşan Erdek Belediyesi'nin bütçesiyle bugün yüz yirmi trilyon olan borç on yıl içerisinde on beş trilyon ödenek ayırsan, her yıl kırk beş trilyon on beş trilyonu borca ödesin, borca ayırsan on yıl içerisinde bu borç kapanacak duruma geliyor.
Evet. Evet.
on trilyonda günlük rutin personel giderlerini vesaireni oluşturuyor ki bu, bu rakam bile abartılı. Aslında yedi sekiz trilyon şu anda personel gideri falan. Ama nüfus artışı işte personel sayısının artmasıyla beraber on trilyon olsa geriye kalan yirmi trilyon lira bir kaynağı var Erdek Belediyesi'nin. Doğru kullanıldığı zaman bizim bugün iki bin on dört için halka, e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak sunduğumuz projelerin devletin yapması gereken, büyükşehirin yapması gereken, ilçe belediyesinin yapması gereken projelerde dahil olmak üzere tamamının maliyeti yüz otuz trilyon. Yani yat limanı da var. Arıtma, kanalizasyon arıtma tesisi de var bu projeksiyonun, bizim sunduğumuz projelerin işte.
Evet.
Bunları bile Erdek Belediyesi tamamen yapıyor olsa, devletten veya büyükşehirden hiçbir şey beklemiyorsa toplam proje maliyeti yüz otuz trilyon. yirmi trilyon yatırıma ayıran bir Erdek Belediyesi'nin bu projeleri hayata geçirebilmesi için altı yıl gibi bir süreye ihtiyacı var.
Evet.
Bu da hayali bir rakam, hayali bir ütopik bir sunum değil. Yerel yönetimler bu dönemden itibaren maddi olarak gerçekten ilçe belediyeleri çok e, olumlu şekilde gelişecek. Bundan, bundan kimsenin şüphesi